Sen ne yüzle geldin be buraya? Ha?
Bir dinle beni Ateş.
Ne dinleyeceğim ben seni? Hayatımı kararttın kızım.
Özür dilemeye geldim. 5 dakika otur.
Oturmam, oturamam. Ya sana 40 defa söyledim ben değil mi sevgilim var benim diye. Sen nasıl tanımadığın birini öpersin ya?
Ya senin hiç istemeden yaptığım bir şey olmadı mı bu hayatta? İyi değildim, yalnızdım. Bilmiyorum, sevgiye falan muhtaçtım. Öyle burada buldum kendimi. Özür dilemeye geldim işte. İstiyorsan gideyim kız arkadaşından da özür dileyeyim. Özür diliyorum ya, ezme beni artık.
Sen nasıl bir kadınsın ya? Senin açtığın dertlerle uğraştım ben bütün gece. Bir gram uyku uyumadım be, uyku.
Dert sandığın şey belki de iyiliktir.
En nefret ettiğim kişi söylüyor bunu. En sevmediğim cümle. Bir daha sakın etme.
O kadar derdin hengamenin içinde unutmuştunuz birbirinizi. Belki iyi gelir.
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun benim derdimi, sevgilimin derdini? Ha?
Bir şey bildiğim yok. Dışarıdan görünüyor.
Nereden görünüyor? Ne görünüyor? Sen nerede gördün ki bizi?
Ya öylesine söyledim işte. Tamam, özür dilemeye geldim ben sana.